Hepinize merhaba arkadaşlar.
Gömleğini vermişsin ben de.
Arka Sokakların uzun bölümü
Hakan.
Baba beş dakika daha dayan ne olur.
gelecek dedim. Yorumlarımda vermiştim
Anlatacağım.
Beş dakika falan yok Hakan.
izleyenler bilir, yorumlara bakanlar da bilir.
Anlat bana ne oluyor ha?
Şimdi Hakan'la Aylin gizli gizli evleniyorlar. Hiç kimsenin haberi yok. Aslında orada şey e, nasıl diyelim?
Bu ne be? Buyurun. Burada çatışma yok mu? Yok.
Çatışma çıktı diyorlar. Evet, bakar mısınız?
Niye yok ya?
Nasıl?
Biz ihbar aldık.
İhbar mı?
Oğlum bakın bir şey saklamıyorsunuz değil mi?
Abla vallahi saklamıyoruz.
Ne saklayacağız abla?
Kesin biri dalga geçiyor bizle. O dangalak var ya, kimse bir bulayım ben kemiklerini kıracağım. Bu kadar adam ne halt yemeye geldik buraya ya? Of! Of!
Aşk olsun be abi. Bir sürpriz yapalım dedik. Neden ağzını bozuyorsun?
Hayda. Kızım bu ne hal?
Niye? Kötü mü olmuşum?
Ya yok yok canım. Çok güzel olmuşsun da.
Kızlar siz hayırdır? Gizli operasyon. Evet. Ha. Kızlar da benim suç ortaklarım. Vallahi ben hiçbir şey anlamadım. Vallahi ben anladım galiba. Bu kıyafetler, bu ortam. Biz operasyon diye düğüne gelmişiz, haberimiz yok.
Düğün mü?
Yok artık ya.
Düğün mü? Yok artık ya.
Ay ya. Bak nerede geldi işte.
Gel gelin gelin.
Vay vay vay, olaya bak, helal olsun be.
Vay be. Nikahımıza hoş geldiniz arkadaşlar.
Sen de hoş geldin.
Hoş bulduk karıcığım.
Serseriler.
İşte bu ya. Aferin lan size. Baba ne diyorsun bu işe?
İnsaf diyorum ya. Bu kadar hazırlık, organizasyon. Hiçbiriniz uyanmadınız mı?
Vallahi uyanmadık baba. <laughs> Değil mi ya? Vallahi güzel atlattılar bizi.
Ya çok güzel gözüküyorsunuz. Vallahi ağlayacağım. <laughs> Ben de ya. Canım.
Baksana.
Görev diye düğüne geldiler arkadaşlar.
Organizasyon tamam.
Ha, düğünde de sadece ekip var.
Kırdık, döktük, incittik. Çok sevdik ve kaybettik. Beni sorarsan sensiz nefes alamadım. Özledim söylemedim.
Bakar mısınız ne kadar güzel.
Geçmedi zaman ilaç olmadı.
Çektim tüm acıları, karşındayım.
İnşallah ben de evleneceğim zaman size videosunu atarım artık.
Bir şans daha ver aşkımıza,
Bakar mısınız? O kadar rezervasyon yapmışlar ki.
bir şans daha ver sevdamıza.
Şu çiçekler çok güzel.
Yeniden sevelim, asla vazgeçmeyelim. Sonsuza dek el ele yaşayalım sevgilim. Yeniden sevelim, asla vazgeçmeyelim. Sonsuza dek el ele yaşayalım sevgilim.
Bakar mısınız? Hakan Aylin. Bu masadaki H ve A balonu da Hakan Aydın olmuş.
İnsan bir kere yaşarmış, aşkı bir defa tadarmış.
Hani Hakan olmuş. Hakan Nasır.
Seni ararken kendimi bulmuşum gözlerinde.
Çok güzel bu ortam.
Şimdi sende yaşıyorum, ölürüm sensizlikte. Haydi ver ellerini, koşalım yarınlara. Tüm kalbimle seninim, ömrüm feda sana. Bir şans daha ver aşkımıza, bir şans daha ver sevdamıza. Yeniden sevelim, asla vazgeçmeyelim. Sonsuza dek el ele yaşayalım sevgilim. Yeniden sevelim, asla vazgeçmeyelim. Sonsuza dek el ele yaşayalım sevgilim.
Müzik verdikleri için duyamıyorsunuz şu an ne dediklerini.
Bu sefer elinize yüzünüze bulaştırmayın evliliği. Evliliği çocuk oyuncağı sanmayın, tamam mı? Birbirinizi üzmeyin demeyeceğim. İlla ki üzeceksiniz. Ama abartmayın, tamam mı? Arkanızı dönüp gitmeyin. Kapıyı çarpıp çıkmayın. Ha? Ve asla büyük konuşmayın. İkinizin de son nikahı olsun artık ha?
Anlaşıldı baba.
Söz. Bu son.
Hadi, hadi, hadi. Tebrik ederim.
Bravo. Bravo, bravo.
Hadi, hadi. Kardeşim, kardeşim.
Ha arkadaşlar iki sahne birden izleyeceğim.
Eyvallah. Tebrik ederiz kardeşim.
Bence burası bu kadar yeterli.
Video ilerleme çubuğu otuz otuz saniye ileri at, bir dakika ileri atlayın otuz.
Hemen o sahneye, evet.
Hay Allah ya.
İki sahne birden izleteceğim size. Bakın şu kız e, camdan attılar bunu.
Arkadaşlar lütfen geride duralım. Toplanmayın hadi. Kordonu on metre daha geriye alın.
Uyuşturucu verdiler
Anlaşıldı komiserim. Hadi geriye gidin arkadaşlar.
ve camdan attılar.
Lütfen.
Ve bu sence sizce kimin kızı biliyor musunuz?
Sen biliyor musun kaçıncı kattan düşmüş?
Bahar'ın.
Arkadaşlara bir sorayım.
Anne diyor Bahar'a. Arkadaşlar çok iyi.
Komiserim telefon. Çalıyor. Aç bakalım. Ben polis memuru Hamza.
Polis mi? Çiçek nerede?
Hanımefendi sakin olun lütfen.
Hanımefendi değil, komiser yardımcısı Bahar. Nerede telefonun sahibi? Çiçek nerede? Ne?
Buyurun savcım. Nasıl olmuş olay? Altıncı kattan düşmüş.
Bakar mısın?
Evet, yazalım lütfen.
Arkadaşlar burayı on bin kere, yüz bin kere geriye alıp izledim.
Bahar? Arda Volkan, siz detayları öğrenin, satır satır her şeyi bileceğim.
Tamam abi.
Abi ya. Abi.
Başın sağ olsun Bahar.
Gitti ya. Gitti ya kız.
Başı sağ olsun Bahar. Başı sağ olsun. Derdi neydi acaba?
İntihar mı diyorsun?
Ne?
Yani bir not falan bırakmış mı arkasında?
Ya ne diyorsunuz siz ya? Ya derdi falan yoktu onun. Tanıdığım en hayat dolu insandı ya.
Hemen reklamı kaldıralım.
Sponsorluk, al verdi, bu uzun nokta daha az reklam arası, Entering, diyalog, bu reklam, uygunsuz, menü item.
Aslında gördünüz artık, bir şey
İntihar falan
Abone ol, buton.
olmaz.
öldürdüler abi.
Şşş, tamam, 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 sakin ol. Sakin ol. Hadi bakalım. Hadi kalk kızım. Hadi.
Bakın burada Da karakol.
Bahar ne kötüdür kim bilir.
İzleyenler bilir arkadaşlar.
Çok zor çok. Allah sabır versin.
Eve git dedim, dinlemedi. Soruşturmayı bırakmak istemiyor.
Çalışacak mı bize dosya?
Şimdilik izin vermiyor.
Arkadaşlar bence bu kadar yeterli.
Bakacağız.
Video ilerleme çubuğu otuz dokuz.
Ee, intihar seçeneği hala masada.
Hadi devam ederken bakın bölümü de göstereyim.
Video ilerleme çubuğu kırk.
Bakın
Abone ol.
Biz önce öğrensin.
şöyle.
Buton bir sekiz.
Bahar ihtimal vermiyor. Hayat dolu bir kızdı diyor. Yeni gelmiş yurt dışından gencecik kız.
Video ilerleme çubuğu kırk dakika.
Neden ölmek istesin ki hakikaten?
on. Abone ol. Buton bir sekiz.
Peki mekanla ilgili ne biliyoruz?
Rezidanstaki dairenin sahibi Amerika'da yaşıyormuş.
Video ilerleme çubuğu kırk.
Çiçeğin üniversiteden arkadaşı.
Abone ol. Buton
Yakın
Hı hı.
bir sekiz.
arkadaşlarında anahtar olduğunu ve evine rahatça girip çıktığını söylüyor sitedekiler.
Video ilerleme çubuğu. Abone ol.
Kimlerde yedek anahtar var öğrenmemiz lazım, tamam mı?
Buton bir sekiz.
Güvenlik sağlamdır böyle yerlerde. Kamera, giriş yapanların kaydı, hatta kimlikleri.
Arkadaşlar bence bu kadar yeterli bölümde gördünüz. Hepinize görüşürüz.
Ne